Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir Brawl Stars videosuyla tekrar karşınızdayım. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'da çok güzel bir şey yapacağız. Bugün Brawl Stars'da Sprout'u çıkardık. Onunla birkaç maç atacağız. Bakalım nasıl bir karakter, güzel mi, işe yarayacak mı onu deneyeceğiz. Sprout'u Nita'yı maksadığımız videoda çıkartmıştık. Onu da izlemediyseniz şu an kartta çıkan videoda izleyebilirsiniz. Sprout'u çıkartmıştık. Bir iki level yükselttim diye düşünüyorum. Onu yükseltip birkaç maç atacağız. Adamları bakalım nasıl trolleyeceğiz çalısıyla. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Siz de videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın diyelim. Hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz üzere buradan oyunumuza geçtik. Buradan geliyoruz. En alta iniyoruz. 32 karakterimiz oldu. Buradan Sprout'u seçiyoruz. Sesi kapattık şu an. Sprout'u seçtik ve buradan geliyoruz. 7 tane kutumuz var. Bunu da açacağız. Hatta şimdi açabiliriz ama birkaç maç attıktan sonra kalabilir de bilmiyorum, bir bakalım. Burada gördüğünüz üzere Brawl Pass'ı etkinleştireceğim demiştim videoda. O videoya 20 like gelirse etkinleştirecektim. Şu 22 like gelmiş, ben de onu etkinleştireceğim. Ama şu an birkaç video var, onları yayınlayacağım. Ondan sonra Brawl Pass'ı etkinleştireceğim. Burada kadar kutuları da hepsini açacağız. Bakalım inşallah buradan bir Gale'dan başka Nani de atarsa bize çok güzel olacak ve Mortis'e bu güç puanları da vereceğim. Mortis'i maxlayacağım. Hemen biz geri gelelim, laf fazla uzatmayalım. Bakın burada kafatası derisi var. Ya da bu kutuları şimdi açmayalım. Sonra açarız. Tek hesaplaşmada 12 düşman yok et diyor. 184 kupa Sprout'la oynayacağız. Bakalım yok edebilecek miyiz? Hemen maçımıza giriyoruz. Evet arkadaşlar, şu an maçımıza girdik. Bir Sprout da karşıda. Bu kupalarda ya Nani ya Sprout ikisinden biri geliyor. Başka karakter gelmiyor. Böyle vuralım, belki kutuyu kırarız. Geç kırıyor kutuyu. Leveline bakmadım ama yine geç kırıyor. O tarafı biraz kötü. Yoksa güzel, çok güzel karakter. Ben buradan vuruyoruz. Vuramadık. Bir tane vuralım bari. Bir iki tane. Ben kutuyu bize verdi. Biz buradan kutuları alıyoruz. Adamlar orada. Ama adamlar savaşırken diyecektik, öldük beyler, 6. oldu. Düşman da alamadık, öldük. Yine her zamanki gibi güzel başlayamadık. Hiçbir zaman zaten güzel başlayamıyoruz. Sonra da elimiz biraz açılıyor. Hemen bir maça da giriyoruz. Bazenleri elimiz hiç açılmıyor. Hiç kupa alamıyoruz.
1, 2, 3 vuruyoruz. Adamın peşini bırakmayacağız. Buradan geçirdik. 1, 2, 2 de kaldı beyler. Kötü oldu bu. Adamı oradan sıkıştırdık. Her yeri bize saldı. Nani bize dönüyor ama dönemeyeceğiz. Adamların işleri belli olmaz. Bakın burada katliam var. Alan küçülüyor. Adamlar çekti birbirini. Bizi çekmesin. Yukarıda hepsi. Hiçbirini aşağı indirmezsek çok güzel olacak. Bakın o bize vurmaya başladı cin. Ulti kasmalıyız. Ulti kasamazsak burada öldük beyler. Öldüğümüzün ispatıdır ulti kasamazsak. Buradan vuruyoruz. Bari biraz kaçalım. Bari hadi kaçtık biraz. Biraz daha. Çok güzel ultimizi kastık, artık bize vuramazlar. Vurursa biz de vururuz. Burada adamı vuruyoruz. Adam oturttu bize, çok güzel. İkinci olduk beyler. Bir iki düşman da aldığımızı düşünüyorum ama ikinci olduk. Bizi çağırdı adam yanına ama almadı demek ki. Sıkıntı yok, ikinci olduk. 8 kupamızı da aldık. Kaç düşman yok etmişiz? Bir düşman yok etmişiz. Hemen bir maça daha giriyoruz. Güzel oynayalım. Evet arkadaşlar, şu an maçımıza girdik. Burası hem Nani'nin yeri de Sprout'un yeri değil, hem de Sprout'la adam öldürülmüyor. O yüzden güzel işler çıkaramadık. Dedik belki ikisine vurarız, vuramadık. Burada adam alınmıyor. Sprout'un yeri değil. Bir tane daha vursun, çok güzel. Kutuyu bizim için kırdı. Bize biraz da ulti kastırdı. 6 vuruşta kutuyu alıyoruz. Bunu da alırsak 5 vuruşta alıyoruz artık. Rico ile Nani savaşıyor. Rico Nani'yi mi alacak? Nani Rico'yu mu? Hadi bakalım. Demet Akalın. Hadi be, onu bıraksaydık onu vuracaktı. Kafasını sonra alırdık onu. Ama hata yaptık. Çok güzel adamı sıkıştırdık. Buradan vuruyoruz.
Bir tane daha vuruyoruz. Ve bir tane daha vuruyoruz. Vuramadık. Bir tane vuruyoruz. Yine vuramadık. Ultimizi kastık. Hemen buradan geçiyoruz bu yana. Ama sıkıştık burada beyler. Alırız adamı. Alır mıyız? Alırız beyler. Biz alırız adamı. Buradan çok güzel bir şekilde 2 kill aldık. Evet. 3 kill oldu. 10 kupamızı da aldık bedavadan. Çok güzel oldu. Hemen bir maç daha atalım. Kutularımızı şimdi açmayacağım. Başka bir videoda açarız. Evet arkadaşlar, şu an maçımıza geçtik. Nani geldi bir tane. Bizi vurmaya kalkıştı ama vuramadı. Tekrar geldi. Kutumuzu aldı. Şimdi gidiyor. 3 kişi var. Alan daralsın. Biz yer alalım tekrar. Alan daralsın, oraya gireriz. Çok güzel, onu aldık. Nani hesaplaşmaya kaldı. Çok güzel bir şekilde açtık alanı. Adam bize ulti vermiyor. Ulti alamadık beyler adamdan. Ulti verseydi bir tane daha kapatırdık. Ama oradan kurtulamazdık zaten. 8 kupamızı da aldık. Hemen bakalım bir maça daha girecek miyiz? Evet arkadaşlar, şu an son bir maça daha girdik. Buna da attıktan sonra çıkış yaparız. Videoyu bitiririz. Sprout'la oynadık. Güzel bir video oldu. Sprout'u da çıkardık kutudan. Onu da izlemediyseniz kartlardan ulaşabilirsiniz çıkardığımız videoyu. Nita'yı maxladık. Onun yıldız gücü için kutu açıyorduk ki Sprout attı bize. Buradan bu kutuları alalım bari adam gelmeden. Çok güzel, adam gelmeden bu kutuları da aldık. Artık adamı darlarız buradan. Bakın adam bir tane de burada Sprout. Ben de diyorum neden çıkamıyoruz, önümüzde mum varmış. Bakın adam bizi vuruyor. Biz de vuruyoruz. O da vuruyor. Çok güzel, biz kutuları alıyoruz. O vuramıyor. İkisini birden alacağız. Ama canımız yetecek mi? Yetti beyler. Kapattık burayı. Adam orada kaldı. Üstümüze de gelemez artık. Hoppala, iki tane vurdu, öldürdü bizi. Canımız kalmadı artık. Adamı öldürmüşüz orada.
Burada sıkıştık. Ölüyoruz. Bizim bir an önce ulti kasıp o köşeye girmemiz lazım. Adam peşimizi bırakmıyor. Bir şey yaparsak hemen yapıştıracak. Şu an bir şey de yapamıyorum. Adam aldı beyler, bırakmadı, dedi yeter sana. Aldı bizi. Çok güzel. 8 kupamızı da buradan aldık. Hemen çıkış yapıyoruz. Bakalım kaç kupa kasmışız. Evet arkadaşlar, 35 kupamız, 126 jetonumuzu da aldık. Güzel bir video oldu. Sprout'la maçlarımızı attık güzel bir şekilde. 17.000 kupa doluyorum. Onda videosu geliyor en yakın zamanda. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu videomuz da böyleydi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olduktan sonra zil tuşuna basmayı unutmayın diyelim. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.